Furkan Bey, hocamıza sorar mısınız demiş. Biz Denizli'de oturuyoruz ve oturma odamızda bir levha var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi yazıyor. Biz de zaman zaman tabii istirahat ettiğimiz anlar oluyor. Ayaklarımızı uzatıyoruz. Yatar pozisyonda oluyoruz falan. Soru şu, biraz huzursuzluk var. Çocuklar da şey diyorlarmış. Anne bunu başka bir yere as. Günah diyorlar. Gerçekten öyle mi?
Evet. Şimdi çocukları huzursuz oluyorsa, oradan başlayalım. Çocukları huzursuz oluyorsa, bak ne kadar duyarlılar, ne kadar dine saygılılar, Allah'a saygılılar. Çocukları huzursuz oluyorsa onu başka bir odaya koysun.
Doğru.
Ama orada dursa günah mıdır? Değil. Mekruh mudur? Değil. Efendim saygısızlık mıdır? Değil. Değil, değil. Hiçbiri değil ama çocukları madem ki rahatsız olmuş, onların o saygısını, dine saygısını, Allah'a saygısını devam ettirmek açısından başka bir odaya koymasını tavsiye ederim.